Ee, on yıl sonra yani iki bin otuz ikide kendimi nerede görüyorum? İşte acaba neler olacak? Bununla ilgili bir şeyler konuşmak istedim. Bir yandan da kahvemi içeceğim. Ee, geleceğe not düşmek istedim bu konuyla ilgili. Biraz böyle bir, birkaç dakika konuşmak istedim. Kendimi nerede görüyorum acaba? Acaba yaşıyor muyum? Her şeyden öte. Yani otuz beş yaşında olacağım. Herhalde yaşıyorumdur. Hala bir şeyler çiziyor muyum amatör de olsa? Para peşinde koşarak kendimi heba etmemişimdir umarım. Umarım hala e, yaratıcılığımı destekleyen işlerle meşgul oluyorumdur. E, tabii yani bir yandan da maddi sıkıntı çekmemek de başka bir isteğim. İşte tasarımla ilgilenmek istiyorum bir yandan. Bir tane tasarımcı abi vardı, Hakan Alben miydi? Adobe tasarımlarını almıştı, setini almıştı. Onun playlistlerine bakmak istiyorum, not falan almak istiyorum onunla ilgili. Mesele aslında biraz şu. on yıl sonra acaba hala bir şeyler üretiyor muyum? Yani hala bir şeyler yazıyor muyum? Hala böyle podcast yapıyor muyum acaba? Hatta bir tık daha önemlisi, ben bunları yaparken işte hadi yetişsin hemen yapayım geçsin şeyle mi yapıyorum, yoksa akışta olarak böyle yine işte şimdi işte kahvemi yaptığım gibi bir yandan böyle zihnim rahat. O şekilde mi yapıyorum? Hani bunu bir iş gibi mi görüyorum yoksa hakikaten kendime ayırdığım bir vakit e, olarak mı görüyorum? Hani zihnimin maymun zihni gibi olmaması. Benim için önemli ama daldan dala atlamamak yani. Kendim buldum mu acaba? Yani biliyorum evet, kendini tanımak hiç bitmeyen bir süreç, doğrudur. Ama en azından şunu diyebiliyor muyum? Hayat her şeye rağmen çok hoş ve huzurlu. Bunu diyebiliyorsam okey. Sonra arkadaşlarınla aran nasıl? on yıl sonraki kendime <laughs> söylüyorum bunu. Arayıp sor onları, ihmal etme. İşte dedeni, anneanneni, babaanneni bir ara. İşte görebiliyorsan bir git yanına. Ee, rahmetli Mehmet dedenin bir mezarına git. En son yani ne zaman gittin mezarına? Değil mi? Bir bunu düşün bir. Git bir gör. Eğer bak Oğuz, eğer dünya telaşına böyle aşırı düşmüşsen ve hakikaten öleceğin dakika hemen senin yerine başkasını bulabilecekleri bir iş için böyle kendini çalışıp paralıyorsan özellikle git. Git ve sonunda oraya ulaşacağını gör. Kendin için ne yaptığını sorgula bir. Hayatı tüketiyor musun, yaşıyor musun?
Belki on yıl önce yani şu an en büyük kaygım buydu. Hayatı tüketmek mi yoksa hayatı yaşamak mı? Okul da bitiyor. Üniversite öyle istediğin gibi geçmedi biliyorum. Ama bak bitiyor işte bu cuma günü. Mezuniyet töreni var. Hala katılıp katılmayacağım belli değil ama. Yani sırf bir anı olsun diye katılacağım. Bitiyor işte yani. Dersler bu hafta bitecek. Ondan sonra zaten finaller falan derken okul bitecek. E iki, iki buçuk ay sonra K P S S var. K P S S de bitecek. Hani hep böyle bir şeyleri erteledim şu sıralar. Hani K P S S bir geçsin, bir kafam bir rahatlasın ya, bir K P S S geçsin sonra ne olacağına bakacağız falan diye. Umarım yani her şey istediğin gibi olmuştur. Umarım e, yaptığın seçimlerden dolayı pişman değilsindir. Bir de ne bileyim bizim bölümdekilere falan bir bak. Evlenen falan var mı ne bileyim. Sevgili onlar kesin bu arada ayrılmıştır bence. Az bir stalk et. Sonra ailenle yani annen, baban inşallah hayattadırlar. Git kocaman sarıl ikisine de öp güzel güzel. Emekleri senin üzerine çok oğlum lan. Yani ne yapsan da haklarını ödeyemezsin. Ne ödersin haklarını. Kardeşlerin ne yapıyor? Her ikisi de yani şu an bu konuşan sen kadar oldular. Senden tavsiye istiyorlar mı? Onlar da senin geçtiğin yoldan geçtiler mi? Kardeşlerinin elinden tut. Eğer aranız bozulmuşsa bir tarafını kaldıran sen olma sakın. Git büyüklüğünü yap. Ne yapmışlar, yapmış olurlarsa olsunlar affet. Mesele şu yani, pişmanlar mı değiller mi? Tamam hani senin kardeşlerin aran bozulmaz. Ama yani demek istediğim şu, herkese res çek. Herkesi sil. Ama onlara çekme. Onlara res çekme. Birbirinizi sımsıkı tutun. Şunu bilin. Sizin birbirinizden başka kimseniz yok. Ee, spor da yap. <laughs> Ne bileyim aklıma başka bir şey. Spor da yap yani bana iyi geliyor. Atilla'yı <laughs> takip ediyor musun hala? Uyanış yaşadın mı? Boş ver oğlum ya. Huzurlu ol. En önemlisi bu. Huzur. Az önce dediğim gibi her şeye rağmen hayat huzurlu ya. Yani tamam işte bir şeyler olmadı, bir şeyler oldu falan. Ama her şeye rağmen hayat tıkırında diyebiliyorsan bitmiştir. Boş ver. Gerisini boş ver. Huzur deyince direkt aklıma evlenme geldi ama evlendin mi? Buldun mu böyle seni sırf sen olduğun için seven o kadını? Buldun mu? Bulamadın mı? Neyse. Var mı çocuğun? Varsa kesin tatlı bir kızın olmuştur. Öyle. Kendine iyi bak. Bye bye.